Merhaba, ben Bursa Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 2. sınıf öğrencisi Ahmet Güldaş. Bu video Celil markası için geliştirdiğim süt ve süt ürünleri e-market ve yönetim sistemi projemin bir demosu. Bildiğiniz gibi günümüz üretim tesislerinde envanter takibi, çalışan yönetimi ve ürün bilgilerinin güncel tutulması gibi konular oldukça karmaşık olabiliyor. İşte tam bu noktada bu sistem devreye giriyor. Amaç tüm operasyonları dijitalleştirerek verimliliği arttırmak ve süreçleri basitleştirmek. Öncelikle 3 rollü bir kullanıcı girişimiz var. Bu sayede herkesin doğru bilgilere ve doğru yetkilere ulaşmasını sağlıyor sistem. Öncelikle bir müşteri gözünden sistemimize giriş yapalım. Eğer kayıtlı değilseniz şuradan kayıt olabiliyorsunuz. Dediğim gibi şu an müşteri gözünden giriş yaptık. Mesela sepete önce süt ve yoğurt eklemişiz. Şimdi başka bir şey ekleyelim. Mesela ayran ekleyelim. 10 tane ayran ekleyelim sepetimize. Ürün sepete başarıyla eklendi. Sepete gittiğimde 10 tane ayran. 15 liradan 150 lira. Henüz ödeme ve kargo adımları tamamlanmadı. Ama gördüğünüz gibi bu kısımda herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bir de çalışan gözünden sisteme giriş yapalım. Bir çalışan neler yapabiliyor sistemde? Gördüğünüz gibi çalışan kısmında şurada bir ürün yönetimi kısmı çıktı. Çalışan da yine sayfayı falan görebiliyor. Gördüğünüz gibi stoklar yazıyor burada. Çalışan ürün yönetimine girerek buradaki ürünleri düzenleyebiliyor, silebiliyor, işte stok miktarını ayarlıyor, fiyatını ayarlıyor, yeni ürün ekleyebiliyor. Gördüğünüz gibi böyle ürün adı, açıklama, birim fiyat ve benzeri şeyler. Şimdi bir de en son admin gözünden bir siteye giriş yapalım. Bir de admin girişimizi yapalım. Gördüğümüz gibi admin girişimiz direkt bizi buraya attı. Şimdi admin girişi şurada yönetim paneli çıktı. Ürün yönetimi ile beraber. Yönetim paneline girerek depo yönetimi, çalışan yönetimi, üretim tesisi yönetimi, tedarikçi ve çiftlik henüz eklenmedi. Bir de ürün yönetimi mevcut. Gördüğünüz gibi burada çalışanları yönetebiliyoruz. Mesela az önce girdiğimiz Arda kullanıcısından giriş yaptık. Buradan yetki veriyorum ben. Düzenle, hani mesela şöyle girdiğimiz buradan bağlanacak kullanıcıdan seçerek buradan yetkiyi verebiliyoruz. Zaten Arda'dan girmiştik az önce. Bir daha gelelim. Kısaca projemiz böyle. Bu kısım özellikle projemizin ana hattı. Depo yönetimi. Burada depolar yer alıyor. Üretim tesisi yine burada. Mesela çalışan sorumluyu atamışız burada. Bu ikisi de eklenecek kısa süre içerisinde. Kısaca projemiz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.